Diyetisyen Duygu Candemir, demir eksikliğinden bahsedeceğim. Demir vücudumuz için çok önemli bir mineraldir. Demir vücudumuz tarafından üretilmediği için mutlaka beslenmemizde demir içeren kaynaklara yer vermemiz gerekir. Demir eksikliği özellikle büyüme ve gelişme çağındaki çocuklarda, gebe ve emziklilerde ve yüksek riskli hastalık gruplarında görülebilmektedir. Özellikle büyüme ve gelişme çağındaki çocuklarda demir eksikliği hem zihinsel hem de bedensel olarak eksikliklere sebep olabilmektedir. Demir eksikliğinde neler görülür? Halsizlik, bitkinlik, yorgunluk, nefes darlığı, tırnaklarda kırılma, diş eti kanamaları, soluk bir cilt görülebiliyor. Peki hangi besinler demir yönünden zengindir? Birinci sırada et ürünleri yer alır. Günlük mutlaka beslenmemizde köfte, tavuk, balık gibi et ürünlerini belli porsiyon ölçülerinde tüketmemiz gerekir. İkinci olarak kuru yemişler ve kuru meyveler yine demirin zengin kaynaklarındandır. Özellikle ara öğünlerimizde kuru meyveler ve yanında kuru yemişler kullanarak demir yönünden daha faydalı bir şekilde getirebiliriz. Kuru baklagiller yine demir yönünden zengin besinlerdir. Haftada mutlaka bir iki gün kuru baklagilleri tüketmemiz gerekir. Yeşil yapraklı sebzeler de yine demir yönünden zengin besinler arasında yer alır. Süt ürünlerinin içerisinde bulunan kalsiyum demir yönünden emilimi engellemektedir. Bu sebepten dolayı demir içeren besinleri kullanırken yanlarında süt türevlerini kullanmamamız gerekir. C vitamini ise demirin emilimini olumlu yönde etkilemektedir. Bu sebepten dolayı demir içeren besinlerin yanında mutlaka C vitamini içeren besinleri de kullanmamız gerekir. Örneğin et ürünü tükettiğimiz bir öğünde yanında bol yeşillikli ve bol limonlu bir salata tüketerek demirin emilim açısından daha faydalı hale gelmesini sağlayabiliriz.